Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir sürü destemiz, bir sürü kasamız var. Bunların hepsini açacağız. Şimdi ilk önce kasalarla başlamak istiyorum. Bir tane kasa açtım. İki adet sınırsız makinalı. Süper ZP. Para verdi. Materyal verdi. 14 tane kral var. Açalım kralın birini. Gladio. 1000 materyal. Bir adet Gladio kasası. Hadi güzel bir şey ver. 3 adet Süper ZP. 500 materyal. 4 adet combo kasa. Combo kasa 3000 lira arkadaş. 3000 za. İyi oldu bu. Bir materyal. 3 adet Gladio. 3 adet Süper ZP. 1 adet Gladio. 1000 materyal. 4 adet Süper ZP. Mega ZP ver artık yeter. Gördüğünüz gibi sınırsızları açalım. Belki sınırsız gelir. Huntsman verdi. 7 günlük Sır Deagle materyal kasamızı açalım. Evet. Gladio kasamız varmış. Gladio kasasını açalım. 2 adet süper materyal. Materyal verdi. Kasa verdi. 2 adet 2019. Combo verdi. ZP kasası verdi. Komando kasası verdi. Komando kasası iyidir. 2 adet süper ZP kasası. Şu süper ZP kasalarımızı açalım. Belki para gelir. 4000, 3500, 4000, 4500, 5000, 2000, 5000, 10.000 ver hadi. Hadi bir 10.000. Hadi bir 10.000. 5000. Sınırsız falan da varmış. Bir sınırsız verirsin artık. Hadi bir sınırsız ver. Hadi bir sınırsız ver. Kardeşim bir sınırsız ver hadi. Abi sınırsız falan vermez bu kasa. Çok düşük bir oran. 16 tane açtım. Sınırsız vermedi. Komanda açayım. 3 günlük AUK A3. ZP açayım. 500. 2019 açalım. 500 XP kötü. Hadi kayıp azaltıcı. Materyal açalım. Süper materyal açalım. Oğlum materyalden de aynı şey geliyor. Süper materyalden de aynı şey geliyor. Şimdi combo kasamız varmış. Combo kasamızı açalım. 5000 XP. Hadi güzel bir şey. 25.000 Zula parası. 5000 XP.
11 Zula parası. Hadi güzel bir şey. 5000 XP. Evet. Level atladım. Evet. Materyallerimiz varmış. Şu materyalleri açalım. Sonra destelere geleceğiz. Hadi artık. Geldik şimdi destelerimize. İlk önce platinleri açalım. Belki hoş bir şeyler gelir. Hadi bir efsanevi bekliyorum. Hadi ikinciden bekliyorum. Hadi efsanevi. Hadi. Tüh. Platin desen zaten efsanevi çıkmıyor artık o kadar. Şimdi Boran 2 açalım. 18 adet varmış. Hadi. Nadir verdi bir tane. Abi bu ne ya? Video öncesi açtığım zaman çok güzel şeyler veriyordu. Videoda olduğum için mi yapıyor Zula bunu bana? Hadi. Abi efsanevi. Oğlum ne oldu lan? Sonunda da vermezsin ya. Hadi güzel. Ver hadi. Of of. Bunun vereceği yok acı. Hadi efsanevi. Evet sonunda bir tane. Hadi anahtarlık ver. Abi Sultan verdi ya. İlk efsanemizi çıkardık. Video öncesi açtığım zaman güzel şeyler veriyordu. Ama şimdi bok gibi şeyler veriyor. Niye videoda olduğum için mi? Zula kardeşim bulurum seni ha. Oğlum bu ne böyle? Hiçbir bok çıkmıyor. Oğlum yine sonda verdi. Bir efsanevi daha. Abi desenim var benim. Anahtarlık istiyorum sadece senden. Evet. Nadir destansı verdi ama sonda verdi. Başta isterdim Zula'nı. Tabii ki başta isterdim. Tamam, ilk de güzel bir şey vermez. İkinci de güzel bir şey verir hadi. Nadir verdi abi. Nadir lazım değil bana. Desteğimiz son buluyor. 3 adet var hadi. 2 tanecik efsanevi çıkarabildik. Zaten zehir desen garantili destemiz var. Ondan 6 tane falan gelecek kesin. Zula niye bana vermiyorsun sen ya? 6 dakika olmuş.
De nadir nadir nadir. Olmuyor böyle nadir nadir. Uf, süper platin var. Bir tane süper platin açayım. Hadi güzel bir şey var Zula. Hepsini nadir veriyorsun. Bir tane efsanevi, bir tane destansı var ya. Zula. Zula sunucu mu değiştireyim? Bir tane daha açıp sunucu değiştireceğim. Vermezse. Evet, sunucu değiştirelim. Biz bu sunucu lanetli arkadaşlar. Sunucu lanetli. Deseni arkadaşlar keleşe istiyorum. Zehir desen. Hadi bir tane zehir açalım. Zehri keleşe istiyorum abi. İstediğim oldu. Aa abi keleşe çıktı. Keleşe çıktı, keleşe çıktı, keleşe çıktı. Yes. Nerede acaba benim keleşim? Keleşim aha. Hacı keleşim nerede benim? Üf. Hacı böyle duracak artık. Tamam. Hadi bir destansı kuantum. Keleşe kuantum istiyorum hadi. Keleş benim en sevdiğim silahtır arkadaşlar Zula'da. Keleşe kuantum istiyorum hadi. Hadi Zula. Hadi keleşe kuantum ver. Ha ben sunucu değiştirecektim. Değiştirdim mi? Hayır, değiştirmedim. Hadi kuantum istiyorum. Destansı istiyorum. Bir tane efsane verdi. Magnum 357 köpek balığı refleks. Aa, Magnum'da benim bir şey oldu ya. Arkadaşlar böyle bayağı bir şeyler çıktı. Hadi bir destansı ver oyun. Oyun destansı istiyorum. Şöyle totem yapalım hacı. Bir zehir bir ondan açalım. M3'e zehir desen. Of de, zehir M3'e yoktu bak. M3'e iki efsanevi. Glock 17 Vendetta R MP76 ise Truva lazer. Hadi güzel bir şey. Mehmetçiğe zehir desen vardı galiba. Ay bir daha açtım. Yanlışlıkla açtım. FNFL vardı. FNFL vardı. Evet efsanevi. Scarlet'e. Hayır. Bir tane açacağım. Hadi P90'a da vardı. Hadi. Güzel bir şey ver. Hadi. Zehir güzel bir şey istiyorum hadi. Kolta verdi. Kolta da şey verdi hacı ya. Köpek balığı desem vardı. Bir tane efsanevi geldi. M468'e Raptor Reflex. Bak refleksim yoktu. M468'e çok iyi oldu. Sonda verdi. Sonda olmaz. Sonda ayıp oluyor. Birazcık AKS yapabiliriz arkadaşlar isterseniz. Aynen birazcık AKS yapalım. Hadi.
Ya, son da verdi. Püh. Son kez açıyorum. Bir daha vermezsen başka yerde. Oğlum niye hep sonda veriyor bu? Bir sunucu 32'ye gidelim. Benim uğurlu yerimdir orası. Heh. Hadi efsanevi hadi. Hacıya güzel bir şey ver hadi. Buna da vermedi. Hadi güzel bir şey. Evet efsanevi. Destansı istiyorum. MP76 mekatronik diyorum. Hadi destansı, hadi destansı, hadi destansı. Püh gelmedi. Tamam. Şimdi çıkaracağımızı çıkardık. Biraz daha kese yapalım. 2-3 kere daha kese yapalım. Sonra videomuzu kapatalım. MP7 istemiyorum hacı. 60 günlük MP7'm oldu. 70 günlük. Bari güzel bir silah koyun. AK falan koyun da beğenerek alalım oğlum. AK koyun, M4 koyun. Şuraya bir günlük AK falan koyun oğlum. Çok kötü bu. MP7 bulamaz kimse ki. Al dikiş tutmaz verdi. Bir sürü dikiş tutmazım var. Bir, bir sürü. Yeter abi, dikiş tutmazdan bıktım ya. Yine Galil verdi. Galil almam hacı. Galil kullanılacak bir silah değil. XP kasası almam. Sondakilerden birini versin bakalım. Bunlardan birini ver. Platin verdi. Platin açalım. Uf, 4 nadir geldi. M6 elvericiye. Kanuni desen. Kanuni hoşuma gidiyordu. Elmas deste aldı. Hadi verdi. Hadi açalım. Elmas deste açmıyorum bir daha. Asla. Zula lütfen güzel bir şey ver. Galil verdi yine. Galil'in sonu hiç iyi olmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Spas verdi. Spas. Bak şundan istiyorum veya bundan veya bundan. Hadi. Kasa istiyorum. Kasa ver. Bora 12 destesi. Hadi açalım hemen. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey. Destansı verdi. Anahtarlık, anahtarlık, anahtarlık. Ya ne yapacağım ben transform deseni ya. Anahtarlık istiyorum. Hacı bıktım artık yani. Bir sürü desenim oldu şeye. Zaten vardı desenim. Ben anahtarlık istiyorum abi. Şu Bora 12 anahtarlık gelirse zaten full olacak. Full olacak. Full olacak. Full ölecek. Hadi. Güzel bir şey ver. Kasa istiyorum. Şu kasa olur. Şu kasa olur. Hadi kasa ver. Ayıp Zula ya. Ayıp. Bak kaç günlük oldu ya. Bak abi. Şu MP7'ye bak. MP7'ye bak. Kaç günlük MP7 oldu. Nerede lan MP7? MP7 bulamıyorum. MP7 nerede?
Göstereceğim. Nerede bu? Hah. 77 günlük MP7'm var abi. 77 günlük MP7 mi olur lan? 77 günlük 77. Abi MP7 en boktan silah arkadaşlar. Bunu aksine iddia eden daha da noob'tur diyeyim. MP7 en kötü bir silahtır abi. Zula'daki en kötü silahlardan biri MP7'dir hacı. Bunu aa bu oyuna başlayacağım ama ben kasa istiyorum, deste istiyorum. Evet arkadaşlar, bayağı açtım ben AKS'yi biriktirmek için. Video olsun diye. Tabi videoyu beğenirseniz bir kere daha böyle video gelir. Biriktiririm desteleri, kasaları. Çekerim. Sorun yok. Kasa istiyorum hadi. Evet, kasa verdi. Hadi. Hadi kral kasa, güzel bir şey ver. Hadi. Bir kere Zula. Hadi bir şey ver. Güzel bir şey, güzel bir şey. 50.000 XP mi? 50.000 değil mi? Aynen 50.000. Abi ben level atlamak istemiyorum. 43 oldum. 2 adet mega. Mega ZP kasasından 50.000 falan geliyor. Hadi. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. 5000. Hadi 10.000 falan ver. 10.000 evet. Tamam. Sınırsız. Hadi sınırsız ver. Hadi sınırsız ver. 3 günlük verdi. En azından level atlayacağız arkadaşlar. 44 level olacak. Videoda 2 level atladım. Almam abi. Altın deste alınmaz. 990 za verilmez yani altın desteğe. Evet. Sınırsız makinalı. Alsam mı ki lan? Aldım lan hadi. Güzel bir şey ver. Hadi hadi. 3 günlük verdi. Abi 3 günlük Deagle için yoldan vazgeçtik. Bu ne ya? Deagle kullanmam arkadaşlar. Deagle hoşuma gitmez. Niye gitmez? Çünkü Deagle tek atmıyor hacı. 3 kere 4 kere falan vuruyor. Şey gibi olsa, CSGO gibi olsa 2 mi atıyordu? 2 atıyor ondan. 2 atıyordu değil mi lan? Aynen 2 atıyor. Lan 2 mi atıyordu? Kafam karıştı. Bayağıdır CS oynamıyorum. Zula'ya sardım. Ben de 2 milyon ZP çıkardım. ZP. Ve 2 milyon ZP sonucunda AKS yapıyorum. Ve size de güzel bir video çıkarıyorum. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Son kez yapalım ve videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hadi güzel bir şey ver. Sonucunda AK-47'ye zehir desen çıkardım. O kadar çok zehir desenim var ki bayağı fazla var. Ben size Boron 2'mi göstereyim bir. Boron 2'mi görünce oha diyeceksiniz. Tamam, sondu bu. Boron 2'mi göstereyim bir.
Tersten gitmemin sebebi daha yakın oluyor tersten. Gördüğünüz gibi iki tane transform lazer var. Transform, zehir, korsan. Ben ilk önce desenlerimi göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane desenim var. Transform, zehir, korsan, altın, sultan. Sonra üst eklentilerimi göstereyim. Cehennem, korsan, kabus. Korsan, raptor, kabus, sultan. Terminator 2 tane. Bir tane iki tane sultan mor. Aksesuarım yok. Çıkartma, Raptor, mekatronik, kabus. Gördüğünüz gibi Bora 12 bu şekilde. Bora 12 destesi açmaktan. Bu kadar şeyim var. Tabi Magnum gayet iyi. M3'ü çıkardık. Colt'a çıkardık. İki tane Mehmetçiğe çıktı. İki tane oldu bakın birçok şey. Auga da iki tane oldu. FNFL'da da iki tane oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde. AK-47 çıkardık. Gayet iyi bir açılım oldu. Gördüğünüz gibi birçok şey var. Böyle kötüymüş XM, X8, XM8. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gayet iyi bir açılım oldu. Gördüğünüz gibi birçok şey var. Böyle kötüymüş. XM, X8, XM8. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.